Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Seas Difficulty Chart'ın üçüncü bölümündeyiz. Şimdi oyuna başlayalım. Bir de şeyle iki tane çok zor level geçtim. Bakın şu şu yüz altmış sekizdi, öyle değil mi? yüz altmış sekiz en zorlandığımda, yüz altmış dokuz birazcık kolaydı işte. Ben yüz yetmişe geldim. Hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir taktik var bakın. Aa, <laughs> gösteremedim ki. Buradan şöyle atlayayım. Ay. beş yıldız on numara. <laughs> on numara. on numara beş yıldız. Ay. Neden düşüyorum ki orada? Ay, bir tane birisini gördüm. E, çok aşağıda. Çok aşağı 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 aşağı. Durun, taktik yapamadım. Neydi? He? Durun. <laughs> Tesadüfe bak. Durun. Durun. Oraya atlayamıyorum. Heh, atladım. Şöyle taktik var arkadaşlar. Ay, lag oldu. Az önce lag oldu. Vallahi lag. Oyun lag olunca beni vallahi çıldırtıyor oyun. Oyun beni vallahi çıldırtıyor. Şuraya farklı geçeceğiz. Şöyle zıpla. Farklı bir şeyle geçeceğiz. Bak yine lag oldu, bak ne oldu. Bu nedir nedir ya? Şimdi oyun. Oyun beni vallahi kandırıyor. Yapınca ya. İşte. Neden ya? Neden ki? Heh. Oyun lag oluyor bak. O bak yine oldu ama fark etmedim. Aa, azıcık fark ettim, lag oldu yine. O yüzden çok ölüyorum burada. Şu level ne kadar garip ya. Garip grup level. Şöyle taktik var. Şu shift, shift var ya. Şöyle shift. Oh, bir de birisi var. Oh, bravo. Şöyle shift var.
Durun size göstereyim. Şöyle shift e, D'ye basılı tutup şöyle atlayıp shift'i kapatıp şöyle yapıyorsunuz. Ne oluyor ya? Durun. Burası işte işte oldu burası. Burası çok zor. Burası troll. Troll. Trollüncü level. Troll. Level troll. Ne? O kedi mi? Ay kedi mi? Çıldırmaya başlayacağım ha. E nokta E nokta T nokta R nokta. Yeter. Yeter artık. Ha, bak şuraları kolay, tamam. E, tamam burası ne? Şey, şu kırmızılık yüzünden görüşe göremiyorum ki. Bak. Evet geçtim şu. Bu ne ya? <laughs> Diana en kolay. Çok kolay. Bu da. Oyun yine lag oldu ya, bu ne? Ne yapmaya çalışıyorum? Beni çıldırtıyor. Çıldırtmacaymış. Bölüm üç. Çıl <laughs> Çıldırtmada bölüm üç diyeceğim şuna da ya. Çıldırtmaca bölüm üç diyeceğim. Ya şu oyuna çıldırtmaca bölüm üç diyeceğim ya. Aha. Aha. Bak lag oldu ama e, şey geçtim. E burası kolay bir levelmiş. Kolay. Interest. Burası çok kolay. Bak şöyle atlıyorsunuz. Aa bak hack oldu oyunda. Oyunda hack oldu. Hack oldu oyunda. Hack. Durun, mouse dönüyor. Bakın şöyle tur atıyorsunuz bakın. Bak tur atıyorsunuz. Bugün çok level geçemedim ki. Bugün hatta hiç level geçemedim ki. Oyun beni çıldırtmaca çünkü çok zor. Kaç tane level yaptım ben ya? Çünkü ben kaç tane level yaptım ki? Kaç tane level yaptım bak. yüz yetmiş tane level yapmışım. Şuna bakın ya, yüz yetmiş tane. Aa bak lag. Lag. What are you doing? Lag. On.
Durun lan. Ha, kafam çarpıyor şuraya. Dikkatli bakayım şuraya. Şöyle iki iki de atlayabiliyorsunuz ya. Şu, şurası çok kolay bir taraf. Şurası çok kolay bir taraf. Çekiyorum. Çek. Çek. Yap. İşte bu. Hack. Hack oldu. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yeter ya. Yeter artık. Yeter artık, beni çıldırtıyorsun. Çıldırtıyorsun. Bak sizi yüzden göremiyorum. Düşün ya bari. Düşmek istiyorsunuz demek. Demek düşmek istiyorsunuz. Ya bunu böyle yapamam. Böyle yapmam lazım. Ya bu çekil. Çekilir misiniz? Please çekil. Heh. Oh. Aa bak kafam çarptı. Oraya bakayım demiştim, bakmadım. Bir dahakinde bakacağım. Şimdi bakayım. Şimdi burada kafam çarpan. He şu. Kafama çarpan şuymuş. Şu bir tane blok var. Kafama çarpan blok varmış. Kafama blok çarpıyormuş. Hey. Aa bak lag oldu. O yüzden de e, en başa düştüm ya. Değil mi? Değil mi? Değil misiniz ya? Emin misiniz? Daha dikkatli oynayayım şuraya ya. Şu çok zor. Ya çok zor değil aslında. Kaç level kalmış bak. Bak difficulty'yi ne zaman geçiyoruz? İşte. Hadi. Ne zaman geçeceğim şu level? Aa bak kafam çarpmadı. Aa! Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu kestik ama devam ediyoruz. Aa orası çok zor. Dur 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 yok. Şimdi buraya hesaplıyorum.
<laughs> Düşüyorum. Lag oldu. Hey, birazcık birazcık lagsız yapsaydım oyunu ya. Vallahi üzüldüm lag olmasına. Ee, şu bu diye kasıyor. <laughs> Bu diye kasıyor. Bu diyor. Bu bu B U P. Bu. Evet, bir level daha geçtik. Burası kötü görünüyor. Oh. Yarım blok onlar ya. Tek blok değil bunlar. Yarım blok. Aa, lag oldu bak. Bak lag, ol, lag olunca şey oluyor. Mesela oyun durdu gibi fark ediyorsunuz ama e, siz e, beklemeyeceğiniz şeye kapılıyorsunuz. Ben e, lag olduğunda fark etmeyip düşüyorum. Ay bak. Durun tamam. Aa düştüm. Şimdi nerede checkpoint? Oo çok uzakta. Ama yaparız. Biz bir proyum. Ben proyum. Yapamayacağım bir şey yoktur. Hayatta yapamayacağım bir şey yoktur. Vallahi yapamayacağım bir şey yoktur. Hangisi sana yapamazsın diye denilmiş. Bu ne ya? Hangisi yapamazsın? otuz trilyon dakika sürer. Ay lag oldu ama tutundum. Şu levele de geçebiliriz ki. on, on, bir, iki, beş. Sadece üç level geçebildim ki. Bak lag oldu ama tutunabildim. Heh. Ne, nasıl düştüm orada ya? Dur bekle. Ya ben düştüm sanıyorum ya. Yani aşağıya bakmayınca düştüm sanıyorum.
Tamam. O bak şu merdivenli kısma geldik. Merdiven kısma geldik. Nasıl düştüm orada ya? Oyunda acaba hata mı var? Ne yapıyorsun ya? Bilmiyorum, oyun sakin. Ha? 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 Evet. Bir de. Şu ikiyi geçemiyorum. Ne gibi hatası var ki? Ee, yavaş. Yavaş oynayınca geç. Bak oluyor. Yavaş yapınca oluyor. Arkadaşlar yavaş yapınca oluyor. Çarpı. Çarpı bir. Çarpı bir. Bak bir kişi. Ya bak. Galiba onun yüzünden veya lag oldu. Onun yüzünden veya lag. Bak o da düşüp duruyor benim gibi. Ne anlamı var ki? Bak o. Ama o şey tekte düşüyor. Şurada düşüyor. O tekte düşüyor. Ben ise farklı yerlerde. Sen çıktı lan. Sen oyundan çıktı lan. Şaşırdı. Şaşırdım. U, u. Aşağıya bakmamız gerekiyor oyunda. Aşağıya bakarsak daha iyi oluyor. Aa bak yine lag oldu bak. Geçemeyeceğiz şu levele. Geçemeyeceğiz. Eğer yetmezse video dışında kalır. Yaparım diyecektim de. Ah.
Aa, düşmüşüm. Fark etmemişim düş. Şuradan bir tık düşmüşüm. Bak lag oldu ama tutundum. Pas. Heh, şu levele geldik. Aa, ne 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 ne? Neden düşüyorum? Ne? E. Neden? E, lag oldu. Her defasında lag oluyor ki. Bakın. Bak vallahi oluyor. Bak acele etmeden oynarsam oluyor. Aha. Checkpoint. Oo. Acaba o arası neresi? Lan burası daha da koyulaşıyor. Ne oluyor acaba o? Ne oluyor acaba? O lag, lag, lag. Her zamanki gibi lag. Artık dememe gerek yok değil mi? Oyun. Lag. Lag dememe gerek yok değil mi? Ha bak checkpoint. Aa, nasıl? Oraya tırmanabiliyor muyuz? Aa. Aa, tırmanıyoruz lan. E o zaman şöyle bir taktik var. E. Ha, şöyle bir taktik vardı ya. Neyse onu yapmayayım ya. Videoya like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bunu da video dışında yapalım. Bay bay.